Merhabalar. Bugün sizlere tamamen pratik, soymadan, rendelemeden, tamamen kolaylık üzerine kurulu bir domates konservesi tarifiyle geldim. Domateslerimizi güzelce yıkayıp gelişigüzel doğradım. Sonrasında büyükçe bir tencerenin içerisine alıp ocağa koydum. Tuzumuzu ekledim ve domateslerimizin suyunu salmasını ve yumuşamasını bekliyorum. Tüm bu işlemlerimizin sonunda domateslerimiz yavaş yavaş yumuşamaya başladı. İyice yumuşayan domateslerimizi bir güzel blenderdan çektim. Blenderdan çekme işleminden sonra ise biraz köpüklenme oluyor. Köpüklerimizi de bir güzel üzerinden aldım ve devamlı karıştırmaya başladım. Domateslerimiz göbeğinden kaynamaya başlayınca yirmi dakika daha kaynattım. Bu sırada kavanoz kapaklarımızı da kaynattım. Kavanozlarımızı bir güzel yıkadım. Hazırlık olsun. Domateslerimizin tüm işlemi bittikten sonra kavanozlarımızı domatesin buharına tuttum. Şimdi kavanozlara doldurma zamanı. Kavanozların kapağını kapatırken benim için en önemli detaylardan biri, iyice vakumlandığından emin olmak için iki ileri bir geri şeklinde kapatıp ters çevirip eğer fıs sesi çıkıyorsa vakumlanmamış demek. Eğer hiç ses çıkmıyorsa tamamdır. Bu tarifi muhakkak deneyin. Hem zamandan tasarruf hem de büyük kolaylık. Deneyecek olanlarınıza şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.